Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar uzun zamandan sonra tekrardan bir videoyla daha karşınızdayız. Neden uzun zamandır video çekmedim arkadaşlar? Çünkü video içeriği bulamadım. Video içeriği bulamadığım için video çekemedim. Bu yüzden çok özür dilerim. 2 veya 3 abone kaybetmişiz maalesef. Her neyse arkadaşlar. Bu arada beni şu an okul arkadaşlarım izliyorsa onlara buradan bol bol öpücüklerimi, selamlarımı yolluyorum. Arkadaşlar sonra bir de size bir şey söylemem gerekiyor. Arkadaşlar ben aslında bir sürü video çektim ama arkadaşlar hepsi 15 saniyeden fazla olduğu için maalesef yükleyemedim. Yani bu yüzden çok özür dilerim tekrardan. Umarım bu 15 dakikalık bir video olmaz. Her neyse videomuza geçelim. Görünüyor. Bu tarz benim paketi açıyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız Hello Kitty paketi ve bu tarz benim paketi açmıştık. Ben Hello Kitty paketlerini çok zor yaptığım için, yani Hello Kitty çok zor yaptığım için arkadaşlar bu tarz benim paketi yapmak istedim. Bu daha kolay oldu. Hemen inceleyelim. Gördüğünüz gibi bu tarz benim yazıyor. Burada open yazıyor. Okul gösteriyor nereden açacağımızı. Burada bir hediyesi var. Hediyesini daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde bu tarz benim yazıyor. Ok var ve open yazıyor. Aynı iki yüzü de. Burada bir hediyesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bak kendisi açın neyse. Bakın burada bir krem var. Bakın. Güzel bir krem. Hatta gerçek. Şöyle alayım biraz. Bakın. Süreyim bari arkadaşlar. <laughs> Süreyim değil mi? Ben şöyle süreyim. Sürüp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremi ellerime sürdüm. Gördüğünüz gibi bence çok güzel bir kremmiş. Elimi rahatlattı gerçekten. Ben çok sevdim. Bundan sonra bu kremi kullanacağım ben. Çünkü elimizi gerçekten çok rahatlatıyor. Burada bantlanmış. Bantı açalım. Ve kremimize kavuşalım. Çıkmadı. <laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Yapıştırıcı burada kaldı. Her neyse. Çıkardım bantı. Bantı kenara alayım ben. Evet, gördüğünüz gibi. Oo, ben bunu kullanırım kullanırım bitmez valla. İyi kar yaptık. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi paketimizi açıyoruz.
Bu arada arkadaşlar Namnams paketi yapmaya çalışıyoruz. Yani çalışıyoruz derken Namnams paketi belki yapabilirim. Çünkü şu an bence Namnams popüler. Ve alamıyorum. Hey, paket çıkmıyor. Evet. Evet, burada bozulmuş. Beni aç yazıyor. Bozuk bir şekilde. Burada bir tane de katalog çıktı. Evet. Evet, buradaki A biraz yanlış olmuş. Bu yüzden özür dilerim. Şöyle biraz kestim. Özür dilerim. Evet. Vay. Arkadaşlar. <laughs> Bakın. Burada gördüğün gibi nadir var. Az bulunan. Evet. Mor renk. <gasps> Arkadaşlar bize bu çıkmış. Bakın işaretlenmiş. Ve bize özel seri ve parıltılı çıkmış. Parıltılı bir taç çıkmış bize. Burada gördüğünüz gibi. O arkadaşlar bu en güzeli sanırsam. Hem özel seri hem parıltılı hem de nadirlerden. Aa, bu özel demek ki arkadaşlar ve çok güzelmiş. Bundan bir daha istiyorum. Bakalım bu sefer hangisini bulacağız? Çok merak ettim. Bakın şöyle bir katalog. Bize bu çıkmış. Parıltılı özel seri. Çok güzel. Hemen açmak istiyorum. Poşetim burada. Beyaz bir poşet. Hemen açmak istiyorum arkadaşlar. Dayanamıyorum. Açamıyorum. Arkadaşlar açamıyorum. Arkadaşlar açamıyorum. Ben en iyisi bir makas getireyim. Evet arkadaşlar makası getirdim. Şimdi keseceğim. Ay. Arkadaşlar çok güzel. Şuna bakar mısınız? Müthiş bir şey. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi arkadaşlar kamerayı durduracağım ve yakından göstereceğim çünkü bazen kameranın dozunu çıkarttırabiliyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle bir taç. Bence çok güzel değil mi arkadaşlar? Ve parıltılı, parıltılı, simli, parıltılı yani. Anlayacağım. Çok güzel arkadaşlar, müthiş bir şey.
Bakın özel seri çıkmış bize. Parıltılı dediğim tekrardan. Arkadaşlar ben bundan bir daha istiyorum. Bakın bunun çıkmasını istiyorum. Arkadaşlar en özeli bu sanırsam. Çünkü hem parıltılı hem özel seri hem de nadir. Çok güzel. Nadir buldum kesindir yani. Arkadaşlar çok güzel ya. Çok güzel değil mi? İstediğimiz bebeklerimize mesela takabiliriz. Eğer olmazsa da bantla yapıştırabiliriz. Ama ben çok beğendim. Bakın. Şimdi kameradan biraz soluk gözüküyordur ama aslında öyle bir parlıyor ki arkadaşlar. Gerçekten kamerada çok fazla parlamıyor ama şu an öyle bir parlıyor ki görmeniz lazım. Çok güzel. Arkadaşlar ben çok beğendim. Bence siz de beğenmişsinizdir. <laughs> Kuşumun sesi geliyor. <laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim. <laughs> Video çektirmiyor. Arkadaşlar. Cici kuş falan diyor. <laughs> Neyse özür dilerim tekrardan ama gerçekten müthiş bir taç ya. <laughs> Ya. Çok özür dilerim. Ama gerçekten çok güzel. Bakın ellerime bile simi geldi. Gözüküyor benim ama baksanıza. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten keşke burada olsa da görseniz müthiş yani. Evet arkadaşlar. Hemen çıkanları şöyle koyalım. Ups, dursana. Aa, gidiyor. Evet. En iyisi şöyle tutmak. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi paketimizin içinden çok güzel şeyler çıktı. Bakın bir çok güzel kremimiz çıktı. Ben bunu bir yıl kullanırım. <laughs> Ben çünkü çok fazla krem kullanan birisi değilim. Ama arkadaşlar bu çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi içinden parıltılı bir taç çıktı. Ve arkadaşlar şöyle tutalım. Parıltılı ve özel seri. Şöyle. Arkadaşlar ben bir dahakine şundan istiyorum. Bakın. Çok güzel. Zaten parıltılıymış. Ya inşallah bize bu çıkar. Arkadaşlar biliyor musunuz ben şanssızım ha. Arkadaşlar gerçekten şanssızım ben. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok şanssızım. Bunlardan hiçbiri çıkmaz. Bakın bu çok güzel. Mesela kurdelesi var.
Arkadaşlar inşallah parıltılı çıkar. Çünkü ben parıltılı seviyorum. Yani umarım parıltılı çıkar. Ben parıltılı çıkmasını istiyorum. Ya şu çıksa ne güzel olurdu. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel şeyler çıktı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen küçük bir duyuru daha yapalım arkadaşlar. Benim kanalımı bir arkadaşınıza lütfen önerin veya paylaşabileceğiniz yerlerde paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve arkadaşınıza önerirken arkadaşlar sadece her şey dahil diye önermeyin lütfen. Çünkü öyle yazınca çıkmıyor benim kanalım. Her şey dahil, burada her şey dahil olacak İnşallah yazsınlar. Bu şekilde çıkıyor. Biliyorsunuz zaten gül resimli profil. Umarım arkadaşlar beğenirsiniz. Ve umarım ben size güveniyorum. Arkadaşlarınıza veya arkadaşlarınıza önerin veya paylaşabileceğiniz yerlerde paylaşırsanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.